Tamam hadi boş yapma. Tamam hadi boş yapma. Abi çok iyi oyun. Yet- otuz falan vurdu. Kaç vurduğunu görmedim ama.
Yok bir şey yok. <laughs> Öyle artık.
Kanka.
De. Ah! Ah! Ye. Ah. Boş. Dead.
Tamam beni kaldır, beni kaldır istiyorsan. Önünde burada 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 burada.
Bekle dur. Aa! Üç canı var lan adamın.
Canı yok. üç canı var. Keşke sıksaydın kanka.
Kanka ölmeseydin.
Kanka ne ölmeseydin, mal mısın?
Aa, ne ölmes ölmeseydin.
Ben o adamı... Tamam Keremciğim. Oo senin ağzına veririm. Oo.
<laughs> Mete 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 al şunu, al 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 şunu, al al. Çubuk çubuk çubuk. Bırak şunu, Mete geldi.
Abi sen bırak.
Al. Ha, muhtacı olan adam neymiş?
Geldi.
Geldi. Ah!
<laughs> Mermim yok.
yirmi üç şey var, şey var, şey var. Ee, neydi onun ismi?
Abi.
Neyse.
Kanka üç adam öldürdüm.
<laughs> Lan. Ağzınıza osurdum oğlum seni. Ay ay. Bir şey diyeceğim. Ben bu oyunu siliyorum şu an. Oğlum silmesem iyi de oyunu ya. Geri yüklüyorum aga.
<laughs> Tamam. Bekle aga. Ne o?
Surprise, motherfucker.
Adam geldi. Yardım. Aga öldür. Hele. Arkanda.
Adam var adam.
Arkanda arkanda. Geldi. Kanka biz çok sıkışıyoruz ya.
Abi mavi pump neden bu kadar az vuruyor ya? Ya kes lan, ölmeseydin.
Ya siktirtme şimdi kendini bana.